Regaib kandiliniz mübarek olsun. Rabbim bizleri affettiği, mağfiret ettiği, razı olduğu kullarından eylesin. Kardeşlerim, ömür su gibi akıp geçiyor. Recep, Şaban, Ramazan derken hayat akıyor. Geçen senelerde aramızda olan, Recep ayını gören, Şaban'ı, Ramazan'ı gören, Kurban Bayramı'nı gören bazı kardeşlerimiz toprağın altında. Yani Azrail aleyhisselam gelmeden bugünlerin kıymetini bilmemiz lazım kardeşlerim. Geldik Regaib kandiline. Ne yapmamız lazım, ne yapalım? Bugünlerde Cenab-ı Allah dualarımızı daha çok kabul ediyor. Bizler daha fazla mesai yaparak tabiri caizse ibadetlerimizi artırmamız lazım. Tesbih çekeriz, zikir yaparız, estağfirullah çekeriz, Allah'ım beni affet deriz, La ilahe illallah, Ya Rabbi senden başka ilah yoktur deriz. Bol bol salavat çekeriz. Allahümme salli ala Muhammed ve ala Muhammed. Kur'an-ı Kerim okuruz bol bol. Bugünlerde bunları daha çok arttıralım kardeşlerim. Rabbimiz sevabı kat kat fazla veriyor bu aylarda. Bol bol kaza namazı kılalım, Kur'an-ı Kerim okuyalım, ölümü düşünelim, kulluğumuzu gözden geçirelim, kendi muhasebemizi yapalım. Ben nereden geldim, nereye gideceğim, ne yapmam lazım diye oturalım, düşünelim. Ölüm geldikten sonra ibadet olmayacak maalesef. İşte ölüm gelmeden, dünyadaki o imtihanı tamamlamadan kendimize gelmemiz lazım. Tesettürlü, tesettürlü değilsek tesettürümüze girelim. Yani üç günlük dünya, dün, bugün, yarın hep böyle hızlı hızlı geçiyor. Nasıl geçtiğini de anlamıyoruz. Bu arada Rabbimize kulluk ettiysek, Allah'ın rızasını kazandıysak ne mutlu bize. Allah'ın rızasını kazanırsak zaten her şey kolay oluyor. Tabi bu başta neyle oluyor? Namazla oluyor, tesettürle oluyor, oruçla oluyor, salih amellerle, sabırla oluyor kardeşlerim.